Oruç.
Oruç doğru cevap.
Yüzsüz.
Yüzsüz doğru cevap.
Çekik göz.
Çekik göz doğru cevap.
Kitap kurdu.
Kitap kurdu doğru cevap. Hanımlar beyler, Ahmet Bey'le masanın başında buluştuk. Ben de e, elimde kelime oyunu baskılı bardağımla karşıladım kendisini. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Görüşmeyeli. Vallahi fena değilim ben de, inanır mısınız? Ee, soğuklara alışmaya çalışıyorum. Ee, yalnız geldiniz.
Evet.
Sevgili izleyenler, Ahmet Bey de yalnız geldi. Biz de ona elimizde bir Defne var. Var mı Defne isimli akrabanız? Onun yerine ittiririz belki diye dedik. Ahmet Bey dedi ki, e, ki Defne'yi de oturttuk yerine, bakın yani orada Defne. E, Ahmet Bey dedi ki ya kime yakınım dediyse hepsi battı, ben istemiyorum dedi. <laughs> Defne Mefne. <laughs> Biz de o yüzden Defne'ye e, çok teşekkür ettik. Ağzını bile açtırmayacağız. Kızın da yalan söylemesine <laughs> gerek kalmadı yani. E, siz e, selam söylemek istiyordunuz.
Evet, benim destekçilerim aslında şu anda İsveç'te, Göteborg şehrinde benim iki torunum var. Yusuf ve Yunus, beş yaşlarında.
Ay harika.
Onlar beni izliyorlar, onlar destekliyor.
Aa.
Onlara şöyle bir el sallamak istiyorum.
Yusuf'la Yunus'a el sallıyoruz. O zaman hep beraber el de salladık. Çok güzel. Ee, ne diyorsunuz Ahmet Bey? Ne durumdayız sizce?
Allah, şu anda çok rahatladım ben ilk üç kişi çok yanlış yapınca.
Evet.
Şu anda rahat hissediyorum.
Rahat yani, Ahmet Bey'in dilinde de durmuyor gördüğünüz gibi. Gayet de dürüst. Çok doğru söylediniz. Umarım bu rahatlığınız <laughs> yarışma boyunca devam eder Ahmet Bey.
İnşallah. İnşallah.
Bakalım mı nasıl gidecek?
Tabii.
O zaman hanımlar beyler ilk kelime geliyor. Uyarı amaçlı veya dikkat çekmek için kullanılan telaş içeren bir ünlem.
Bir harf alayım.
Verelim efendim. M.
Aman.
Aman doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım. Sınırlama anlamında Fransızca kökenli bir sözcük.
Limit diyeceğim ama limit beş harfli.
Değil efendim. Fransızca kökenli.
Sınırlama.
Böyle bir şeyde, ihracatta falan.
Kota.
Kota doğru cevap.
Bakalım beş harfli ilk kelimemiz neymiş? Yara merhemi.
Pomat.
Pomat doğru cevap. Beş harfli ikinci kelimemiz geliyor. En ünlü cücüklü bitki. <laughs>
Soğan.
Soğan doğru cevap. Cücüklü bitki. <laughs> Efendim altı harfli e, bir ünlem arıyoruz şimdi. Buyursunlar. Elbette, neden olmasın, seve seve anlamlarında bir ünlem.
Hay hay.
Hay hay. Doğru cevap. Efendim altı harfli ikinci kelimemiz, bakınız nasıl yağ gibi ekranlarda e, kayıyor. Hay hay buyursun gelsin. Özellikle Karadeniz'de insanlara boğulma tehlikesi yaşatan su hareketi.
Vurgun gibi bir şey mi?
Değil efendim, suyun hareketi. Vurgun başa gelen bir şey. Suyun hareketi.
Dalga diyeceğim. Dalga olmuyor.
Ee, su ne yapar efendim? Hareket olarak zaten bir şey yapıyor.
Su. Girdap.
Değil efendim.
Son bir harf alayım ben.
Verelim efendim, bir harf verelim. E, K.
Akıntı.
Akıntı doğru cevap. Efendim geldik yedi harfli ilk kelimemize. Bakalım yedi harfli ilk kelimemiz neymiş, buyursunlar. Uykuluk, ciğer, kokoreç gibi yiyeceklerin genel adı.
Sakatat.
Sakatat doğru cevap. Yine e, karnımızı acıktırtan bazı sorularla bizlerleyiz. Yarışmanın tam ortasındayız Ahmet Bey. üç bin beş yüz puanımız var. iki dakika elli saniyede süremiz var. yirmi bir harf almak isterseniz biz veririz. Ama bize üç saniyede sizin bırakmanız gerekir.
Tamam.
Yani sizinle beraber ay finalistini belirliyoruz bugün Ahmet Bey.
Evet.
Böyle gidiyoruz. Yusuf ve Yunus'a buradan destekleri için tekrar teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ve yedi harfli ikinci kelimemizi e, çağırıyorum ben efendim. Buyursun gelsin o yedi harfli ikinci kelime. Anten de denilen eklem bacaklı organı.
Duyarga.
Ne efendim?
Duyarga.
Duyarga doğru cevap. Efendim sekiz harfli ilk <laughs> kelimemiz geliyor. Cemiyet hayatından olan kimse.
Sosyetik.
Efendim?
Sosyetik.
Sosyetik doğru cevap. Efendim sekiz harfli ikinci kelimemiz geliyor. Yine leziz bir kelime, buyursunlar. Acur'un ufak boy kuzeni.
Salatalık sığmıyor ya.
Efendim sığmıyor ama e, Fransızca kökenli bir şey.
He. Kornişon.
Kornişon doğru cevap. Gerçekten e, editörümüz e, bu turun sonuna kadar menüyü düzecek diye düşünüyorum sevgili izleyenler. Çünkü soğan, sakatat ve kornişonu yan yana koyduk. Bakalım sonrasında bir şey var mı? Efendim e, dokuz harfli ilk kelimemiz mastarıyla beraber e, geliyor. İnanır mısınız? Buyursunlar. Halk ağzında delirmek, öfkelenmek, hiddetlenmek.
Bir harf alayım ben.
Verelim efendim. Halk ağzında delirmek, öfkelenmek, hiddetlenmek, harf istedik, L geldi.
Yani delirmeye benzeyen bir kelime ama aynısını sormazlar diye düşünüyorum.
Aynen.
Dellenmek.
Ne efendim?
Dellenmek.
Dellenmek. Vallahi sormuşuz.
Orada delirmek yazıyor, kopya <laughs> gibi olmuş.
Evet, evet. Editörümüz dellendi demek ki, yapıştırmış soruyu. Efendim dokuz harfli ikinci kelimemiz biliyor musunuz? Ee, iki kelimeyle e, oluşmuş bir söz dizisi. Buyursunlar. Uzak durulması ve kaçınılması gerekenlerin veya yasak olanların yer aldığı çizelge. Uzak durulması ve kaçınılması gerekenlerin veya yasak olanların yer aldığı çizelge. Çizelge nedir efendim?
Liste.
Evet.
Kara liste.
Kara liste doğru cevap. Aha da geldik on harflilere sevgili harf severler. Ee, iki kelime olan bir e, cevap arayacağız. İşte şu e, soruyla. Mastar da var ha. Gerçekten kıyak. Sıkkın bir ruh haliyle davranmak. Canının sıkkın olduğunu insanlara yansıtmak. Öfkelendiğini belli etmek. İki kelime.
Kelime.
Harf alabilirsin.
Tam bir harf alayım.
Bir harf alalım. Z efendim.
Kızgınlı bir şey mi acaba? Bir harf daha alayım ben.
Yani bir harf daha verelim. T. İki kelime mastarla bitiyor.
Bozuk atmak.
Bozuk atmak doğru cevap. Ahmet Bey, on harfli son sorumuz tek kelimeden oluşuyor. Buyursunlar. Gemi, uçak, denizaltı, uzay mekiği gibi araçlardaki görevlilerin tümü.
Mürettebat.
Mürettebat doğru cevap.
dokuz bin üç yüz puanla haftanın finalini de birincilikle kapatıyorsunuz Ahmet Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi çok tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Gerçekten rahatladığınız kadar varmış. Beyefendi dedi zaten rahatladım. Oh şu üç yarışmacı şey yapınca <laughs> batırınca ben rahatladım dedi. Yani başka bir şey de daha tatlı olurdu ama televizyon ekranı burası sevgili izleyenler, ben onu nasıl diyeyim burada. Ee, diğer Burak Bey son anda e, patladık diyebiliriz. Gerçekten Ahmet Bey'e kadar neredeyse Burak Bey birinci olacakmış gibi gidiyordu. Biz Çiğdem Hanım'a kadar birinciliğin tadını çıkarın dedik. Ahmet Bey'e kadar artık daha ne olsun. Gerçekten Ahmet Bey savınız da doğru çıktı. Defne'yi yakınınız olarak kabul etmediniz ve e, birinci oldunuz. E, buradan e, Defne'ye çok teşekkür ediyoruz. Bir daha stüdyoya sokmayacağız kendisini. İşinden oldu kız. Hay Allah. E, Ahmet Bey çok tebrik ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Diğer üç yarışmacımızı da bir alkışlayalım ama çok iyi yarıştılar gerçekten.